Günaydın. Evet, doğru duydunuz. Bu hafta Türkçe konuşuyorum. Çünkü bence bu hafta, bu 2 hafta aslında herkesin şöyle moral yükselten bir şeylere ihtiyacı var. Ben de bu 2 hafta boyunca bunu yapmaya çalışacağım. Sinirliyim, üzgünüm, kızgınım. Eminim herkes neden olduğunu biliyordur. Bu hafta kendimi sakinleştirmeye çalışacağım. Güzel şeylere odaklanmaya çalışacağım. Siz de bunu yaparken beni izleyeceksiniz. En sevdiğim içeceklerden birisi. New York'un en sevdiğim özelliklerinden birisi dünyanın her yerine tek tek gidip ülkeleri tek tek gezerek ülkelerin o meşhur yemeklerini yemektense burada her ülkenin en lezzetli şeylerini çok kolayca bulabilirsiniz. You're gorgeous and I'm in love with you. Bu benim en sevdiğim dondurma. Nestle'nin sandviç dondurması. Çok sade görünüyor biliyorum. Ama inanın o kadar güzel bir tadı var ki anlatamam. Hot dog istedim. Corn dog'cuya getirdi beni.
Hot dog.
But it's not hot dog, it's corn dog.
Bu siyahiler %10'luk kısma mı denk geliyor? Kaç? %30 mu ne?
Numara be.
Ha? Olarak.
Gece hayatını tanıt. Burada gece hayatı nasıl? Böyle. I knew Bak burada ne kadar?
Bak. 4 dolar.
3 dolar mı? 15 dolar mı ne?
White cheddar mı alacaksın?
Hayır.
Sen şey butter istiyordun işte.
Flavored. Ha bunda butter değil bu.
Alsın
Cheddar.
Cheddar, cheddar.
White cheddar.
Sweet and salty. I don't want sweet.
Sinemada popcorn 15 dolarmış. Biz de CVS'ten alıyoruz. Tabii ki sokmak içeri bir şeyler yasak. O yüzden çantama koyacağız.
Çantama koyacağız buraya.
Bu çok güvenlikli çantasına koyacağız. Kapat çantanı bakayım.
Kapalı şu.
<laughs> Amerika'da ilk defa sinemaya gidiyorum.
Sen bana niye inanmıyorsun?
On a huge silver screen. Sound that I can feel.
Shut up. And fro, till the blood ran down and soaked the bedclothes. Yet still it wailed, "Let me in!"
Kalbim götümde atıyor diyebilirim. Ben zaten her şeyden çok korkan bir insanım. Film aşırı gericiydi. Çok mide bulandırıcıydı. Evil Dead Rise. İzlemenizi tavsiye ederim. <laughs> Eğer korkmak istiyorsanız. Burada konu canavar değil. Konu Evil Dead Rise. Yani şeytan, ölü, hani şey yani <laughs>
Yani tamam, ölü geri uyanıyor, evet.
yani kötü ölülerin uyanışı.
Evet, harika bir, müthiş.
Anladın mı? O yüzden ölülerle alakalı, canavarla alakalı değil.
Wow.
Ayrıca film
Çok yani yaratıcı bir şey bu arada. Ölülerin uyanması. Çok wow.
Ayrıca sinematografisi güzeldi. Oyunculukları güzeldi. Onu düşünmek lazım.
Ya bunu şu an boş veriyorum.
Yine erkenden dışarı çıktım. Gerçekten kafam dağılmıyor artık. Bu akşam saat 4'ten sonra çocuk bakacağım. Çünkü bir yere gidiyorlar. O yüzden 4'e kadar takılayım. Resim yapmaya gideyim dedim. Ve uzun zamandır vücuduma hiç <laughs> sebze girmiyor. <laughs> Gidip bir salata yiyeceğim. Düzgün bir şekilde sebze yiyeceğim. Kütüphaneyi çizmeyi düşünüyorum. Çünkü bu hafta her gün bir tane mimari yapıyı çizmek gibi bir amacım var. Sadece çizimimi geliştirmek için. Çünkü düz çizgiler ve gölgelendirmelere çalışmam gerekiyor. Aklımda ne var, neden sürekli düşünüyorum diye sorarsanız bence biliyorsunuz neleri sürekli düşündüğümü. Hani kendi derdim, kendi hayatımdaki şeyler yetmezmiş gibi bir de ülkemdeki gençlerin ne hallere düştüğünü düşünmekten hani kendimi alamıyorum. Ben iyiyim, gerisi beni ilgilendirmezci bir insan değilim ben. O yüzden ne oluyorsa, orada ne oluyorsa hepsi beni de ilgilendiriyor. Ve elimden bir şey gelmediği için, bir şey yapamadığım için tek bir şey yapabiliyorum. O da oy vermek. Başka hiçbir şey yapamıyorum ki bu beni çok sinirlendiriyor. Bunları düşünerekten kendimi deli ediyorum. O yüzden biraz kafamı dağıtmam lazım.
Benim emektar kablolu kulaklığım bugün hakkın rahmetine kavuştu. Alacaktım zaten AirPods. Bu da sebebi oldu. Ben de gittim AirPods aldım. Bir Türk olarak bir şeyi almanın, özellikle bir elektroniği almanın bu kadar kolay olması beni çok cezbediyor, evet. Yani parayı acımadan alabiliyorum bir şeyi. Çok güzel. İşte bunun için uğraşıyoruz. Şehir veya ülke değiştirince her şey yoluna girecek sanıyorsunuz ama öyle olmuyor. Evet, bazı şeyler yoluna giriyor ama maalesef ki her şey istediğiniz, beklediğiniz gibi çıkmıyor. Buraya geldiğimde düşündüğüm tek şey gençliğimdi. Hep genç kalmak istedim ama ömrümden en güzel yıllarımın hepsini borçları düşünerek, arkadaşsız kalarak, zorluklar çekerek, kendimi zora sokarak geçirdim, inan. Hep kendimi sorumlu tuttum bu yüzden. Sabah akşam çalıştım, zorlanmamak için. Bazı dönemler okul çabuk bitsin diye 13-14 tane ders aldım ki bir an önce işe başlayayım, para kazanabileyim diye. Aynı zamanda akşamları çalışıp para kazanmaya, kiramı ödemeye, karnımı doyurmaya çalıştım. Ne zaman böyle tam güzel kazanıyorum diye sevinsem her şey zamlandı. Ama her şey. Sonra yaşım ilerledikçe anladım sorunun ben olmadığını.
İşte gelmemin en büyük sebeplerinden biri de paramı bazı şeylere yettirebilme isteğiydi. Doğrusunu söylemek gerekirse burada gençlerin bizimkilere benzeyen dertleri yok. Bizim gibi dertleri yok. Hatta bazen ben Türkiye'de yaşadığım zorlukları, ekonomik zorlukları söyledikçe gariplerine gidiyor. Bizden gerçekten kaygısızlık denen duyguyu aldılar. Şimdi siz diyeceksiniz ki sen oradasın zaten, neyine üzülüyorsun, kurtuldun. Ben buraya gelmeden önce düşündüm, yani en çok düşündüğüm şeylerden biri de arkamda bıraktığım gençler diye. Bu sadece tanıdığım insanlar değil, tanımadığım bir sürü gelecek vadeden genci arkamda bıraktım. Ben de onlardan biriydim. Kimse benim elimden tutmadı zamanında. Ben çalışarak geldim bir yerlere. İşte bazen böyle şeyleri düşünmekten kafayı yeme raddesine geliyorum. Hele bu seçimler zaten iyice de delirtti beni. O yüzden burada hayatımın sonuna kadar kalmak istemiyorum. Güzel bir eğitim aldıktan sonra ülkeme dönmek istiyorum. Ama yanlış anlamayın ha, ailemi özlediğim için değil. Bir birey olarak özellikle güzel bir eğitim almış ve kendine güvenen, kendinde gelecek gören bir birey olarak Türk eğitim sistemine katkıda bulunacağımı düşünüyorum. Değişiklikler yapabileceğimi düşünüyorum. Bir şeyleri değiştirebileceğimi düşünüyorum. Çoğu insan yapamazsın diyor tabii ki. Ben kendime inanıyorum. Bu zamana kadar birçok insan yaptığım birçok şey yapamazsın dedi. Bakın neredeyim. Her şeyi yaptım. İstediğim her şeyi de yapacağım. Çok eminim. Ve yapacağım her şeyi gelecekte Türkiye'de daha çok kaygısız çocuk yetişsin. Sadece okulunu, sadece derslerini düşünebilen çocuklar yetişsin diye yapacağım. Ben de bir öğrenci olarak geldim buraya. Bir öğrenci olarak gelmeme rağmen çok uğraştım. Çok ağladım, çok zorluk çektim. Oraya buraya koşturdum, borçlar yaptım bir sürü. Çocuktum ben. Yani ben hala çocuğum. Kendimi hala bir çocuk olarak görüyorum ama çok fazla ağırlığın altına girdim. Ama yaptım. Maalesef hayatımın bütün noktalarında aynı şeyi yaptım. Tabii siz bu kadar uğraştıktan, bu kadar para harcadıktan, koşturduktan sonra cennet falan bekliyorsunuz. Maalesef öyle bir şey yok. Buranın da aslında her yer gibi olduğunu tam olarak geldiğimin ikinci günü anladım. Yani o "Ah, Allah'ım imkansız dediğimiz her şeyin aslında ne kadar imkanlı olduğunu geldiğimde anladım yani. Boşu boşuna kendimi harap etmişim. Yani kafayı yeme raddesine kendimi getirmişim. Boşu boşuna. Aslında her şey çok kolaymış. Ama öğrendiğim çok güzel bir ders var. O zor görünen her şey eninde sonunda oluyormuş. Tek yapmamız gereken sürekli bıkmadan, usanmadan, ağlasan da zırlasan da devam etmekmiş. Biz de devam edeceğiz.